Ve Sadettin Saran temizliğe başladı. Takımın ayağa kalkması adına kadroda neşterleri vurmaya başlamış, kulübün içindeki isimlerle yollarını tek tek ayırmışken, İrfan Can Kahveci'nin ezeli rakibe gideceği haberleri yapıldığı gibi dünyaca ünlü golcünün Fenerbahçe'ye transferi haberleştirildi. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe'de son yirmi dört saatte yaşananlar herkesi şaşırttı. Öyle ki iletişim koordinatörü Alper Yemenicilerle yollar ayrıldı. Diyetisyen Cenk Özyılmaz'la da yollar ayrıldı. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun kadro dışı bırakıldı. Scouting yapılanmasının yeniden inşa edilmesine karar verildi. Yönetim, başkanlığa geçtiğinden beri ilk defa böyle radikal kararlar alması sonucunda neden böyle kararların alındığı soruları beraberinde geliyorken, yayıncı Yağız Sabuncuoğlu da kadro dışı kararları Tedesco ve teknik heyetin dışında oyuncularla yapılan birebir görüşmelerin ardından alındığı paylaşımında bulunurken, muhabir Doruk Tecimer ise X hesabından kulüp kaynakları kadro dışı olayıyla ilgili bir açıklama yapmayı an itibariyle reddediyor. Çarşamba günü Sadettin Saran'ın konuyla ilgili tüm detayları paylaşacağını belirtiyor bilgisini verdi. Şu da var ki bu iki kadro dışının kulüpten ayrılan isimlerin daha başlangıç olduğu, devamının da geleceği, bomba ayrılıkların yaşanacağı söylentileri de kulislerde dolanmaya başladı ve Sarı lacivertli futbolcular bir bir kadro dışı kalıyorken Başkan Sadettin Saran Ocak ayı transfer döneminde ses getirecek ismi indirmeye hazırlanıyor. Nasıl mı? Trendyol Süper Lig'e beklentilerin bayağı bir altında başlangıç yapan ve ilk sekiz hafta sonunda ezeli rakibi Galatasaray'ın altı puan gerisinde kalan Fenerbahçe transferde şimdiden harekete geçti. Cenk Tosun'un kadro dışı bırakılması, Jhon Duran'ın kiralık sözleşmesinin sona erecek olması ve Yusuf En-Nesyri'nin dalgalı performansı sonrası Sarı Lacivertliler santrafor hattını güçlendirmek için yeni bir isim arayışına girdi. Fenerbahçe'nin hedefinde ise dünya futbolunun en önemli golcülerinden biri olduğu iddia edildi. O isim de Robert Lewandowski. Barcelona forması giyen Polonyalı yıldız ilerleyen yaşına rağmen üst düzey performansını sürdürüyor. Bu kesin. Başkan Sadettin Saran'ın bu transferle birlikte büyük bir ses getirmek istediği öne sürüldü.
İddialara göre transferin devre arasında gerçekleşmesi zor gözükse de yönetim yaz dönemi için şimdiden hazırlıklarını yapıyor. Lewandowski'ye iki yıllık sözleşme teklif edeceği belirtiliyor. Suudi Arabistan ekiplerinin de, yani bol paralı Arapların da yıldız forvete ilgisi olduğu ifade edilirken Lewandowski'nin kariyerine Avrupa'da veya Amerika'da devam etmeye sıcak baktığı aktarıldı. Sarı lacivertliler bu transferde Edin Dzeko örneğini model olarak değerlendiriyor. iki bin on üç yılında otuz yedi yaşındaki Dzeko'yu kadrosuna katan Fenerbahçe Kulübü, Boşnak Yıldız'dan doksan dokuz maçta kırk altı gol ve on sekiz asistlik verim almıştı. Yönetim benzer bir başarı hikayesini Robert Lewandowski transferiyle yeniden yazmak istiyor. Şu bir gerçek ki Lewandowski sarı lacivertli formayı giyerse Edin Dzeko gibi Fenerbahçe'ye çok yararı dokunacaktır. Diğer yandan İrfan Can Kahveci, ezeli rakip söylentileri de erkenden konuşulmaya başlandı ki yorumcu Bülent Uslu T G R T Futbol ekranlarında nasip olursa oyuncunun siyah beyazlı formayı giyeceğini belirterek yayında. İrfan Can Kahveci, Allah nasip ederse Ocak ayında yüzde elli bir Beşiktaş forması giyecek sözlerini sarf ederken bir diğer yorumcu Ali Baransel'in duyumu değil, öngörüsü de şu şekilde: İrfan Can Kahveci Beşiktaş'a hayırlı olsun. Bakalım sadece İsmail Kartal döneminde harika performanslar sergileyip diğer teknik adamlarla sönükleri oynayan, sadece milli formayla o kadife bileğini konuşturan İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe hikayesi nasıl devam edecek? Peki bu iki yerli futbolcu neden kadro dışı bırakıldı? Başkan Sadettin Saran ve futboldan sorumlu yönetici Ertan Torunoğulları'yla patron Tedesco'nun son yaptığı görüşmelerin ardından bu karar verilmiş. Sabahta yer alan habere göre iki oyuncunun takımdaki huzuru bozduğu ve içeriden bilgi sızdırdığı gerekçesiyle uzaklaştırıldığı kaydedildi. Ayrıca Samsun maçından sonra Archie Brown'la İrfan Can'ın soyunma odasında kavga ettikleri bilgisine ulaşıldı. Cenk'in de oyuna sonradan giremeyip formasını fırlatmasının da bu kararda etkili olduğu öğrenildi. Sarı lacivertli kulüpte operasyonun devam edeceği ve bazı yabancı oyuncuların da topun ağzında olduğu kaydedildi. Başkan Sadettin Saran, çarşamba günü geniş kapsamlı bir basın toplantısı düzenleyecek. Saran'ın burada kadro dışı kalan oyuncularla ilgili önemli bilgiler vereceği ve takımın durumunu masaya yatıracağı belirtildi. Bu arada Ocak ayı transferi için şimdiden düğmeye basan Fenerbahçe'de sürpriz bir gelişme de yaşandı. Anderson Talisca için Brezilya'dan iki kulüp harekete geçti.
Flamengo ve Fluminense'nin deneyimli futbolcuyu kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Başkan Sadettin Saran ve yönetime gelen ilk resmi teklifin Talisca için olması beklenirken Flamengo cephesinin istekli olduğu ortaya çıktı. Yılda on milyon euro gibi bir para kazanan Talisca'nın yüksek maaşı kulübün bütçesini zorlayan unsurlar arasında yer alıyor. Sarı lacivertli yönetim sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncunun gönderilmesine de sıcak bakıyor. otuz bir yaşındaki Brezilyalı yıldız bu sezon on iki maçta yalnızca üç gol, bir asist üretirken onun kaçırdığı penaltılarla da dört puan kaybetti. Bunların yüzünden Talisca da taraftarların eleştirdiği isimlerin başında geliyor. Son olarak Yusuf En-Nesyri için korkulan da oldu. Fenerbahçe'nin korktuğu başına geldi. Şöyle ki daha geçen sezon bitmeden Sevilla Sportif Direktörü Victor Orta, o dönem Fenerbahçe'de sportif direktörlük görevinden henüz ayrılmamış olan Mario Branco'yu aramıştı. Sezon başında on dokuz buçuk milyon euro ödenen Yusuf En-Nesyri için dokuz buçuk milyon euro teklif etti. Bir sezon daha beklenirse beş milyon euroluk teklifi bile bulamayacakları tehdidini savurmuştu. Fenerbahçe'ye bu teklif dışında hiçbir resmi teklif de gelmedi. Zaten bu teklif de resmileşmemişti. Gelinen süreçte faslı oyuncu Fenerbahçeli taraftarların fazla tepkisini çeken oyuncu konumuna geldi. Özellikle son maçlarda gol bulmak bir kenara şut atamayan, hatta ceza sahasına bile giremeyen bir golcü haline döndü. Orta'nın Branco ile yaptığı görüşmelerde söyledikleri akıllara geldi. O konuşmada Orta, mutsuz bir En-Nesyri'nin gelecek sezon değerinin çok daha fazla düşeceğini savunmuştu. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin bir sezon daha faslı oyuncudan gerçek anlamda yararlanamaması durumunda beş milyon euroluk bir teklif daha bulamayacaklarını iddia ediyor. Bakalım En-Nesyri milli aradan sonra kendine gelip gollerini konuşturacak mı?